Şöyle bir alsak. Kaçıyor. Muhammed kaçıyor. Muhammed süpersin oğlum. Al onu, al onu. Ah be Muhammed. Aa, bas. İşte bu. Golümüzü attık. Muhammed bir selam ver, bir şey yap. Keşke şunları yensek ya. Keşke. Çok güzel olur. <laughs> Vur lan. Muriç. Muriç. Harika mısın bebeğim?
And I'm like, what more can I say? What more can I say? If green's the color your money, then put.
Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Konyaspor kariyerimizin 3. bölümüne devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Avrupa'ya iyi başladık ama bir sonraki maçta kaybettik Basel'e karşı. Bakalım bugün AZ Alkmaar'a karşı neler yapacağız? Videomuza geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım kariyerimiz başlasın. Bölümümüze Gaziantepspor maçıyla başlayacağız. Normalde bu maçı yapmazdım ama şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi Gaziantepspor 4. sırada, bu maçı yapmamız lazım. Şöyle bir de takvimden göstereyim. Bu maçtan sonra bir tane Başakşehir maçımız var. Başakşehir şu anda 7. sırada. Belki o maçı atlayıp simülasyon yapıp direkt AZ Alkmaar maçına geçeriz. Çünkü Alanya maçından sonra da Trabzon maçı var. Trabzon maçında illaki yapacağız. Çünkü Trabzon şu anda lider. Şampiyonluk yarışında kendimizi göstermemiz gerekiyor. Şampiyon olamayabiliriz. Yani kadro açısından siz de gördünüz. Böyle diğer takımlara göre biraz daha düşük kalitede oyuncularımız. Yani yaşlı olanlar var. Gelişime açık olmayan oyuncularımız var. Yapabildiğimiz kadar yapacağız arkadaşlar. Burada Gaziantep maçı, AZ Alkmaar maçı, Trabzonspor maçı, ayrıyeten diğer bir AZ Alkmaar maçını da yapmaya çalışacağım. Onu yaparsak ya da simülasyon yaparsak belki de hani kazanacağımız bir maçsa oradan direkt Galatasaray maçını atlayabiliriz. Ama önce bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Maça başlamadan önce söylemem gereken bazı şeyler var. Yorumlarınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Bazı yorumlar çok bilgilendirici, çok beni bazı konulara yönlendiren şeyler. Mesela Konyaspor taraftarı bir arkadaşımız Çekici'nin şurada ofansif orta sahada oynadığını söylemişti ama ben zaten daha öncesinde görmüştüm. Ara ara kim nerede oynuyor diye Transfermarkt'tan da maçları da takip etmeye çalışıyorum. Mesela Çekici Mpoku'nun yerine burada oynuyor ofansif orta saha olarak ve kendisini ofansif orta sahaya çeviriyorum. 6 hafta sonra kendisi burada ünlem işareti çıkmadan oynayabilecek. Hatta bir arkadaşımız da sağ bek olsa daha verimli olur, daha reytingi artar demişti ama arkadaşlar 73'lük bir tane burada Oğuz'umuz var. Hızı da güzel. Yedek olarak da Karayel, o da 69'luk. Yani bence sağ bekte gerek yok. O yüzden değiştirmeye gerek duymadım. Çekici burada oynayacak. Kiminle beraber? Kaya'yla beraber. Çünkü Rahmanovic satıldı. Onu ben de gerçekte olduğu gibi transfer listesine ekledim. Ayrıca Mpoku'yu da transfer listesine ekledim. Çünkü hem Çekici hem altyapıdan çıkardığımız Kaya'nın gelişimi için bu ikisi çok önemli. Sol kanatta Hamilton'u oynatmamam gerektiğini söylemişsiniz. Onu da dikkate alıyorum. Çünkü zaten Hamilton'un ratingi düşüyor. Şu anda 71'e zaten düştü. 2 hafta sonra da 70'e düşecek. Yavaş yavaş özelliklerini kaybedecek. Butici'nin gelişmesi için bu çok önemli. Ayrıyeten Ahmet Karademir'i, bu arada Yama'ya da güncelleme geldi. Genelde fotoğrafları eklemişler. Mini face'leri görüyorsunuz. Ahmet, pardon, şöyle yapayım.
Ahmet'in mini face'i buradan daha güzel gözüküyor, büyük. Eren Aydın da bu şekilde gördüğünüz gibi. Belki de onu sezon sonunda alırız. Hiç belli olmaz. Konumuza dönelim. Ahmet Karademir'i yedeklerde oynatmaya çalışacağım. Ama kiralık listesine ekledim. Bir arkadaşımız kiralığa eklememiz gerektiğini söylemiş. 63 reytingli, yani kiralığa gitse güzel olur aslında. 18 yaşında gelişip geri gelebilir. Bir tane daha vardı. Mehmet Ali Bek, Mehmet ismini unuttum şu anda. O arkadaş U19'dan Konyaspor'a eklenmiş. O yüzden oyunda yok arkadaşlar. Yani onu hiçbir şekilde oynatamayacağız. Muhammed Demir as santraforumuz. Yedeğimizde İlkbe Azu'yu oynatmıyorum çünkü Aydın'ın gelişmesini istiyorum arkadaşlar. Bu arkadaş bayağı bir, çünkü yavaş, ben yavaş forvetler çok zor oluyor oynaması. Yani ben alışık değilim. Biraz daha en azından kıvrak olsun, hızlı olsun, daha fazla gol pozisyonuna girebilirim diye düşünüyorum. O yüzden İlkbe Azu'yu yedekte ama bekletiyorum. Ne olur ne olmaz, sakatlık olur, bir şey olur. Devre arasında da bakalım iki oyuncumuz satışında orta sahaya gerek olursa orta sahaya bir ekleme yapmak istiyorum. Orta saham biraz çünkü düşük kalmış diyen bir arkadaş vardı. O da yorumlarda gördüm. Belki Pavicic'in yerine Hadziahmetovic'i değiştirmem çünkü 25 yaşında kendisi şu anda. Belki daha hızlı, daha güçlü bir fizikli bir arkadaş bulabilirsek, gerek duyarsak onu da ara transfer döneminde transfer yapacağım. Bildiğiniz gibi burada rebuild yapmıyoruz arkadaşlar. Olabildiğince yapabildiğim kadarıyla, yani illaki gerçekteki gibi olmaz ama gerçekçi bir kariyer olmasını istediğim için orijinal kadrodan çok büyük bir değişiklik yapmadım. Sadece biliyorsunuz Tisserand'ı getirdik. Bir de yedek olarak Aydın geldi. Tamam, bu bilgileri de verdikten sonra abi çok konuştun yeter artık maça geç dediğinizi duyar gibi oldum şöyle. Bakayım.
Ulan ne geveze adamsın be.
Geveze geveze geveze. Yeter lan yeter.
Evet, biraz geldi gibi sanki. Hemen maçımıza geçeceğiz. Formalar da bu şekilde kalsın. Karşımızda lige iyi başlayan Gaziantepspor var. Hakem de Halil Umut Meler'miş arkadaşlar. Güzel bu. Yamada da bütün böyle Türk hakemlerini eklemesi de benim hoşuma gitti. Konya Büyükşehir Stadyumu'na geçiyoruz arkadaşlar. Hop. Maçımıza geçerken de lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Evet, Konyaspor taraftarı yine bizi yalnız bırakmadı. Arkadaşlar kusura bakmayın, şöyle bu tarafa doğru biraz dönerken bugün sabahtan beri boynum ağrıyor. O artık hani fazla kıpırdamazsam kusura bakmayın, böyle hani action olmayacak bugün böyle bu kadar. Biraz daha hızlı bir şekilde maçlarımı yapmaya çalışacağım. Çünkü bu tarafa bakamıyorum böyle. Boyun dönmüyor yani. Hadi bakalım maçımıza başlayalım. Galibiyet gelsin, 3 puan gelsin. Belki de bakarsanız Gaziantep'in önüne geçeriz. Hop, bu tarafa doğru dönelim. Bakalım çekici ofansif orta sahada nasıl oynuyor, onu da çok merak ediyorum. Hocam bunlar pis geldiler. Yani bu adamların 3. sırada olmaları ligde rastgele bir şey değil. Güzel oynuyorlar. Şöyle bir alsak. Kaçıyor. Muhammed kaçıyor. Muhammed süpersin oğlum. Al onu, al onu. Ah be Muhammed. Aa, bas. Şunu da alalım. Butucu şutunu çek. Harikasın be. Güzeldi, güzel. Defans çıkarken hata yapıyor. Yapma, yapma. Bravo, bravo Muriç. Şehiç. Muriç nereden çıktı? Hakem de kırmızı giyinmiş. Deli. Benim burada şey yaptı. Şaşırdım demin ya. Adamları küçümser gibi söylemiş olmayayım da yani. Bayağı dişli çıktı. Böyle dört büyük gibi oynuyor. Aa, ona değil ama bu pas hatalarını yapmayalım arkadaşlar ya lütfen. Hop. Abi bu nasıl pas? Oo.
Ya Rabbim ya Resulallah. Muriç. Muriç hareket yapma Muriç. <laughs> Ya ben salaklık yaptım ya. Bir şey deniyordum orada. Koşuyor musun? Lan dursana hocam. Lan tam aradan pas attım ya. Biz bildiğimiz oyunu devam edelim. Hayır. Hayır. Kaleci. Kaleci süpersin oğlum. Bırak. Bırak, o top bizim. Çekici harikasın be. Sağ bek gibi girdi, görevini yaptı. Aa, offside'mış. Vallahi fark etmedim. Şu adam kaçar mı lan? O da güzel. Hadi Muhammed. Muhammed al onu. İşte bu. Golümüzü attık. Muhammed bir selam ver, bir şey yap. Harikasın be Muhammed Demir. 66. dakikada, dakika 66'da öne geçtik. Keşke 42'de öne geçseydik. <laughs> Önüne güzel aldı. Yalnız orada adam fark ettiyseniz şu ilk gelen, bak bu adam durdu geri gitti. Yani bu oyunun biraz şey yani momentumu bizim golü atmamıza izin verdi gibi sanki. Ama önemli değil. Biz attık golümüzü. Şimdi değişiklik yapmamıza gerek var mı? 66 dakika. 71 geçsin de. 9 maçta 2 gol. Muhammed niye gol atamıyorsun dostum? O bizim. Çekici nereye geldin lan? Oğlum bu adam niye sağ beke geliyor hep? Senin gerçek mevkiin ofansif orta saha. Ya bunu yeme be. Oo. Ya o kadar boşluk vermedik adamlara. Hep adam tuttum. Yeni giren adam attı. Bir de tanısam adamları. Ya yapma be. Devam et. Devam et. O da güzel. O da güzel. Onu bir alsak alamadık ki. Abi böyle fantazi paslar vermeyi seviyorum ama şimdi oradaki adamı da görmek lazım aslında. Bu adam nasıl bir adam? Alabilecek mi bu topu? Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Ya o top bizim ama sen nasıl arkamdan gelip alıyorsun? Benim hızım 90 ya. Vallahi billahi. Kaleci, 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 kaleci. Dakikada artı 94 olmuş. Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar, scoreboard Türkiye scoreboard'u. Bizde şu anda nasılsa gerçekte o da öyle. Onu da eklemişler oyuna. Çok güzel olmuş. Şu golü yemeden şuradan bir... Senin Allah belanı versin hakem. Artı 5 oynuyorsun şu anda. Artı 2 veriyorsun. 95. dakikada bana penaltı veriyorsun. Atamadı zaten. Allah'tan atamadı yani. Yani şu maçı almak vardı arkadaşlar. Olmadı ama. Yapacak bir şey yok. Maçta kim nasıl oynamış ona bakalım. Performans olarak. 8.3 ile Şehiç kalecimiz birinci. Ardından 7.2. Evet, Mpoku'ya transfer teklifi geldi. 1.800 şu an değeri var. 1.900'lük bir fiyat vermiş. Kulüp Brugge teklifi kabul edelim. Zaten giderse de devre arasında gidecek. Devre arasında artık para kazandığımız zaman, kasamıza para girdiği zaman bir yere lazım olursa birisini alırız artık. İlginç bir teklif geldi arkadaşlar Rahmanovic'e. Normalde zaten direkt satabilirim aslında da, yani direkt takımdan gönderebilirim ama satıp da para kazanmak tabii ki mantıklı. 1 milyon değeri var, 1.200 vermiş New York FC. Acaba kendisi kabul edip Amerika'ya gidecek mi, onu göreceğiz.
Evet, Rahmanovic satıldı. Empoku satıldı arkadaşlar. Evet, sıradaki maçımız Başakşehir. Normalde biz 5.ydik, onlar 7.ydi. Şu anda onlar 5. biz 7.yiz. O yüzden bu maçın bizim için önemi çok büyük. Çünkü ikimiz de 17 puandayız. Ayrıca onların bir maç eksiği var. Yani normalde bu maçı simüle edecektim ama isterseniz bu maçı da oynayalım. Bu maçtan sonra da artık AZ Alkmaar maçıyla devam edeceğiz. 14.30 diyor bize. Bize hep niye şey veriyorsun yani, gündüz maçı veriyorsun, onu anlamadım. Bizim akşam maçımız olamayacak mı? Yağmur yağıyormuş. Aa iyi, tamam, neyse yağmurda kalsın. Formalar da güzel. Böyle kalsın. Değişiklik yapacağımız bir şey var mı? Ona bakmak istiyorum. Çekici buraya yavaş yavaş alışıyor çünkü 66 artı 5 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani o belki de bir rating de artabilir ofansif orta sahaya geçtiği zaman. Şimdi İstanbul'a gideceğiz. Başakşehir Fatih Terim Stadyumu. Agalarov, Türüç, Perez, Azabuyka, Çadli, Sizici, nasıl bir isim varsa şurada bir tane <laughs> kanat oyuncusu var. İlginç. Birkaç tane oyuncu haricinde kimseyi tanımıyorum. Onlar da değişik değişik transferler yapmışlar. Kimmiş? Gamit Agalarov son maçta 3 gol attı. Bize atamazsın inşallah. Şu yağmurlu maçta bir gol atsak, üstüne yatsak. Pavicic, Hacı Ahmetoviç ne yapıyorsun dostum? Aa, nereye attı? Ben o adamı orada zannettim ya. Koştur adam, hocam faul yapıyorsunuz bak. Faul yapıyorsunuz, adamı delirtmeyin. Muriç. Muriç, Muriç kalecinin üstüne vurma, kalecinin üstüne vurma. Ne kadar bak sinirlendim bak. Bu kaleci kimmiş ya? Ya Muriç, ya kaleciyle karşı karşıya üstüne vuruyorsun ya. Abi üstüne vurmayın adamların. Ya bakkalın daniskası ya. Ben bildiğin şeye A101'e gidiyorum yani. Güzel. Muhammed kaçarsan sevinirim. Muhammed al. Şunu da al. 1-0 öne geçtik. Niye bu kadar sinirlendim bilmiyorum. Başakşehir'i sevmiyorum arkadaşlar. Avrupa'da desteklerim, o ayrı. Avrupa'da kim olursa olsun. Ahmet Spor, Mehmet Spor hiç fark etmez. Ama bilmiyorum, Başakşehir'e kanım ısınmadı. Taraftarı da yok zaten. Keşke şunları yensek ya. Keşke, çok güzel olur. <laughs> Haydi bakalım 1-0 Çekici. Vay be Çekici, harikasın oğlum. Yapma. Yapma. Oo, bravo. Bravo Şehiç. Lan o faul yok mu ya? Aa! Abi benim adam nasıl düştü? Gerizekalı mısınız? Ya bu oyunun momentum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Benim iki adam da başka bir yere gidecek. Orada adam bomboş kalacak. İki kişi birden bomboş kaldı içeride bak. Bak. Bak çekiliyor. Kenara çekiliyor. Topu önünden geçiyor, bir şey yapmıyor. Yani bu oyun işte bu. Çok güzel. Muhammed. Muhammed top sende. Muhammed top sende. Şut çek. Aa, bir daha. Ya o adamın üstüne.
Bu adamın üstüne vurmayın artık şunları ya.
Devam arkadaşlar, devam. Abi niye kalecinin üstüne vuruyorsunuz ya? Of. Çok güzel.
Çok güzel. Hop dön. Ya arkadaşım bir çık. Ya ne kadar driblingsizsiniz. Driblingsizsiniz. Muhammed Demir çık. Muriç 91 koşuyorsun da yoruldun mu, ne yaptın? Butici çık oğlum. Mişalak girsin. Sen buraya geç. Sen de buraya geç. Şu üçlüyü bir değiştirdik. Bakalım ne olacak. Gönder oğlum. Gönder oğlum. Gönder. Pavic devam et. Pavic topu al ya. Oo! Bravo Kaya. Devam et oğlum. Lan alsana. Aa, almıştım. Münir. Abi dakika 90 olmuş ya. Oğlum orta yapsanıza lan adam gibi. Gelip orada arkaya markaya pas veriyorsunuz. Bitti. Gene 1-1. Nalet girsin. Geç. Geç. Hiçbir şeye bakmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik AZ Alkmaar maçına. İki maçında da yenilerek 0 puanda şu anda. Biz 3 puanla bir galibiyet bir yenilgiyle maçımıza çıkacağız. Buradan 3 puan almamız çok önemli. Çünkü gördüğünüz gibi Basel'de Ayık'la oynayacak. Ayık büyük ihtimalle kaybeder. O yüzden 6 puan alarak en azından gruptan çıkma şansımızı bir tık daha güçlendirmiş olacağız. Maçımıza geçelim arkadaşlar. 3. maçımız bugün. Biz beyaz formamıza çıkalım. Onlar da kırmızı çıksın. Geçiyoruz maçımıza arkadaşlar. Like butonuna basmayı unutmayın. Tekrar söylemiş olacağım ama yani önemli olduğu için söylüyorum. Teşekkür ederim. Konyaspor AZ Alkmaar'ı ağırlıyor. Konferans Ligi'nde 3. maçımızda. Hadi bakalım. Beyaz formamız bakalım bize şans getirecek mi? AZ Alkmaar da boş bir takım değildir sonuçta. Kadroya da bakmadım, dikkat etmedim hiç kim var kim yok. Yani eskilerin güzel takımlarından birileri yani. Bir tanesi. Birileri derken. Oo, onu beklemedim bak. O pası beklemedim yalnız. Var mı kaçan? Şu adam kaçıyor. Offside değildir inşallah. Değilmiş. Değilmiş. Vur lan. <laughs> Muriç. Muriç. Harika mısın bebeğim? Git orayı tekmele bir şey yap. Güzel oldu yalnız. Önüme de iyi attım. Düzeltmesem belki gol olmayacak. Muriç 1-0. Evimizde yeniliyoruz. Arkadaşlar olması gereken bu değil mi sizce yani? Adam iki maça çıkmış. İkisinde de yenilmiş. Hatta biz birisi bizim 5-1 kazandığımız maç. Burada bunları almamız lazım ya. <laughs> Olduğum yerde kaldım. <laughs> Ya hayır. Bravo kaleci. Bravo kaleci. Seyiş harikasın oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Vur kafayı. Ah be oğlum be. Neyse. Buna da razıyız. Neyse. Butici Zaymer. Adamın adı Zaymer galiba. Yanlışım yoksa. Ben çok geri gittim ya. Şöyle ekran karşısında adam gibi oturayım da problem olmasın. Hadi. Yeme, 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 yeme şunu. Yeme abi, bir kere geldiler ya. Sakin ol. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu? Hayır ya. Ya Pavic niye sakatlandın? Çekici geri gel oğlum. Sen biraz geride kal bari. Sakat. Adam sakatladılar şerefsizler. Ha faul. Faul yok. Arkadaşlar ben zorlanmaya başladım ya. Demin ki halimizden eser yok. Bir geldi adam gol attı. Bak bunu da gol yiyorduk ha. Bak. Abi şu o şiddetin pasın şiddeti yok mu ya? Devam devam devam, bomboş adam. Vur lan. İşte bu be. İşte bu. Hiç bekletmedim. Gördüm orada kaleciyi. Aa kaya attı bizim altyapıdan oyuncumuz. Sen solak mısın lan? Bak bomboştu orada, kimse yok. Gördün mü? Birine çarpmış galiba. Yok adam elinin altından kaçırmış. Bir daha gösterir misin dayım? Ha kalecinin hatası. Güzel. Normalde o kadar sert de gitmedi yani. Dakika 61'de gelen gol. Trabzonspor'a buradan selam söylüyoruz. Trabzonspor'a değil ya. Trabzon'a. <laughs> Şuraya bir verelim. Muhammed Demir sen niye kullanıyorsun onu ya? Çekici. Ay bu kimdi? Kimle vurdum lan ben? Tisserand'mış o ya. Tisserand sen ne geziyorsun orada? Şu da güzel mi? Aha, <laughs> nasıl vuruyorsun oğlum lan? Nasıl vuruyorsun lan? Kimsin sen? Vallahi kim olduğuna bakmadım bile yani. Abi kim bu? Aa. Kim olduğunu da göremedik. Sakin ol. Hocam. Faul var ya. İyi. Sarı kartı yedirdik. Ama top da gidiyordu ha. <laughs> Biraz tırsmadım değil yani. Bravo. Bravo çocuklar. Evimizde 3 puan aldık. Harikayız. Harikasınız. Hem harikayım hem harikasınız. Bravo. Bakalım maçın oyuncusu kim olmuş? Bizden değil. Aa, ilginç. O zaman bir sonraki maçımız kimmiş ona bakalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncumuz Domagoj Pavicic 7 ay boyunca sahalardan uzak kalacak. Çok kötü bir sakatlık yaşamış. Ön çapraz bağ sakatlığı. Yani yazık oldu tabii ki. Kötü oldu. Gördüğünüz gibi burada Pavicic yerine kimi bırakacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapacağım ben. Normalde buraya Dikmen geldiği zaman MDO'da oynayamıyor. Ben o yüzden Hadziahmetovic'i buraya getireceğim. Dikmen burada MDO'da oynayacak ve Hadziahmetovic'i MO'ya çevireceğim arkadaşlar. Çünkü Dikmen'i çevirmem 149 hafta sürüyor. Ama Hadziahmetovic 2 hafta sonra MO'ya çevrilebiliyor. O yüzden onu ben o şekilde çevireceğim. Yani şöyle baktığımız zaman daha şu anda Ekim'in sonuna bile gelmedik arkadaşlar. Adam yani sezonu kapattı resmen. Belki transfer sezonunda oraya bir oyuncu alabiliriz. İki oyuncumuzu sattık biliyorsunuz. 5 küsür milyon paramız var. Yani 7-8 milyon paramız olsa oraya bir herhalde 74'lük 75'lik bir oyuncu almamız güzel olacak bizim için.
Şu anda ligde 6. sıradayız arkadaşlar. 11 maç yapmışız. Bazıları 10 yapmış. 9 yapan var mı? Tamam, onlar düzeldi. Bir ara ligde karışıklık oldu zannettim. 8 yapan var, 9 yapan var, 10 yapan var. Şu anda maç eksiğiyle Başakşehir bizimle aynı puanda 5. sırada. Biz 6. sıradayız. Biraz daha üstleri zorlamamız lazım. Çünkü 9 puan var şu anda Trabzonspor'la liderler aramızda. Şimdiki maçımız kim ona bakacağız. Alanyaspor'la bir simülasyon yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da zaten kim var? Trabzonspor maçı var. Buradaki en önemli maçlardan bir tanesi. Trabzon maçında yaparız. Bu bölümü bu şekilde bitiririz. Bir dahaki bölümde de AZ Alkmaar maçımız var. Ondan sonra Galatasaray maçımız var. Tekrardan bir tane Avrupa maçımız var. Son Avrupa maçımızı da yaparak diğer bölümde bitirmiş oluruz. Şimdi geçelim Alanyaspor maçına. Evet, kadroda düzenlemeyi yaptım ben. Yedek olarak da Paz'ı aldım arkadaşlar. Çünkü orta saha yedeğimiz orada fazla yok. Bakalım kendi evimizde puan alabiliyor muyuz? Şuradan hızlı simüle diyelim. Bir 3 puan gelse çok güzel olacak. Rahatlayacağız. 3-2 aldık. Muhammed Demir atmış. Calvo atmış ve ilk golümüzde Muhammed Demir atmış ama Guilherme kırmızı kart görmüş. Bir dahaki maça yok. Çok güzel oğlum. Harikasın. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Direkt kırmızı görmüş bir de yani. Sarı kart falan filan da yok. Evet, Trabzonspor'la maçımıza geldik. Adamlar lider. Yani yapacağımız tek şey buradan puan alabilmek, puan çıkarabilmek. Şu anda arkadaşlar ligde 8. durumdayız ama Trabzonspor'dan bir maç eksiğimiz var. Yani bir 3 puan çıkarsak buradan çok zor biliyorum ama şu anda 24 puana yükseleceğiz. Şu yedeklerimiz de bu şekilde. Buraya Karayel'i aldım çünkü bizim Guilherme'miz kırmızı kart yediği için orada sağ bek sol bek oynayabilen Karayel girecek. İnşallah bize yardımcı olur. Trabzonspor'un stadına gideceğiz arkadaşlar. Medical Park Stadyumunda öğlen 2.30'da maç. Trabzonspor maçları normalde akşam olur aslında ama niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Neyse, haydi bakalım maçımıza geçelim. Uğurcan Çakır'a da gol atmak zor olacak bayağı. Neyse, buralara geçelim arkadaşlar. Biz beyaz formumuza çıktık sahaya. Çok güzel, karışmaz inşallah. Bakasetas falan filan diyor adam. O Hamşik de buradaymış. Bu adam sakat değil miydi ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum bak. Bunu atalım da gelelim. Lan! Lan gol sandım ya. Abi böyle fırsatları bir daha bulamayız bak. Ya bırak, dönüp vuracağım. Bıraksana ya. Abi hiç mi gücüm yok benim ya? Mal gibi kaydım gene. Bomboş gidiyor adam. İyi ki adam mal vuramadı. Bak gelecek şimdi oradan birini bekleyecek. Al. Ta geriye döndü. Ya hocam. Ya hocam ya. Vallahi benim şansım yok ya. Hadi Muhammed. Hadi Muhammed. Lan oğlum şu pası bir ver be. Şu pası bir ver be. Nalet girsin her kariyerde böyle ya. Ara pasları geçiremeyen adam diye şeyim çıkacak. Defol git.
Abi bomboş adamı çekiyorum üzerime. Adam boşa kaçıyor. Ben o pas niye geçmiyor arkadaşlar? Söyler misiniz? Bende mi hata var acaba? Bir böyle bitti. Böyle bitti. Hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey yapamadık. Şut çektirmiyorlar ki. Bir şut çekecek birisine değse bir şey olsa çarpsa yani tehlike yaratsak penaltı olur. Abi nasıl ben şey yapayım ya? Ya ben arkadaşlar yenilirken böyle oynayamıyorum böyle ya. Çok güzel. Dakika 69. Sen niye geldin oradan ya? Abi adam zaten topu almış geldi. Saat 11 olmuş. Beni bir gece gece bağırttırıyorsunuz burada. Çekici çık. Lan bu değil ya. Sen gel. Demir sen de çık. Bütücü çık oğlum. Mişalak girsin. Muriç sen şuna gel. Beni böyle delirttiniz burada ya. Ya orta yapmayacaksın ki. Sen niye buraya geliyorsun ki? Pas vereceksin. Bak gene verdin. Oo çok güzel. Korner. Hadi oğlum hadi geçin, saat geç oldu ya. Çok güzel. Çok güzel. Çıkarma. Hadi oğlum. Açıyorsun da. İşte bu. İşte bu. Ay, yapma, yapma, yapma.
Kurşun yedim sol yanından, yaralandın mı?
Ya nereye attın? Allah için söyler misin? Nereye attın? Allah için. Senin ben sonuca geç. Attığın yere bak.
Tecavüz ettiler bize yani.
1, 2, 3. Arkadaşlar 3 gün sonra AZ Alkmaar maçımız var. Şu anda ikinciyiz 6 puanla. 4 puanla AIK var. 7 puanla da lider Basel. AZ Alkmaar'dan puan koparmamız lazım ki bir sonraki tura geçmemiz için. Yani gruptan ikinci bari çıkalım yani. Basel'i bilmiyorum yener miyiz yenmez miyiz belli değil. Şu anda moralim bozuk. Sakat verdik zaten. Gittik bir de elimizden kaçırdık. O golü atsaydı o Eren Aydın. Ya genç çocuk bir şey de diyemiyorsun ama abi karşı karşıyasın, bir şekilde o topun girmesi lazım ya. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.